Evet, bize diyor ki fx eşittir 3x eksi 7 fonksiyonun grafiği x ekseni boyunca pozitif yönde 3 birim. Hemen bunu önce yapalım. İşte bizim bir grafiğimiz var. Bu grafiğin x'i kesen noktası ve y'yi kesen noktasını bulmamız lazım. X eşittir 0 için y'yi eksi 7 noktasında kesiyor. Y eşittir 0 için 7 bölü 3 olacak. O zaman x de şurada bir yerde. Şimdi diyor ki 3 birim pozitif yönde, yani sağa doğru gideceğiz. Artı 3 ekleyeceğiz. Yani artı 3 ekleyince 9, 7 daha 16 bölü 3 noktasına gelecek. Şimdi x eksenini 16 bölü 3 noktasında kestiğinde bu nereye gelecek? Y'yi nerede kesecek? Bunu bulmamız lazım. Bunun için oran orantı yapacağız. 7 bölü 3'teyken x, y eksi 7 değerini alıyordu. X 16 bölü 3'e geldiğinde y kaç olacak? Hemen içler dışlar çarpımından 16 bölü 3 çarpı eksi 7. Sonra bölü 7 bölü 3 yapacağız. Bunu bu tarafa attığımızda içler dışarıda. 7 bölü 3'ü ters çevirip çarpacağız yani. 3 bölü 7 ile çarpacağız. 7'ler gider. Burada bir eksi kaldı, unutmuyoruz. 3'ler de gider. Eksi 16. O zaman şuradaki eksi 16'ya gelecek. Yani şu grafik şöyle bir hale gelecek. Eksi 16. Sonra bu devam ediyor. Diyor ki sonra negatif boyunca 5 birim öteleniyor. Negatif 5 birim demek, o zaman y ekseni boyunca 5 birim aşağı ineceğiz. Eksi 16'dan 5 birim aşağı indiğimizde eksi 21'e gelecek. Şimdi soruda bize diyor ki böyle olduğunda burada x'i bulabiliriz ama gx eşittir 3x artı m fonksiyonun grafiği elde ediliyor. Bize buradan m'i sorduğu için, yani x'in 0 değeri için y'nin aldığı değeri soruyor. X yerine 0 yazdığımızda m eşittir y'nin aldığı değer eksi 21 olduğu için m eşittir eksi 21 olacak. X'i bulmamıza gerek yok.